Herkese merhabalar. Bugün sizinle böyle çok güzel bir atıştırmalık yapacağız. Bunu daha önce denemiştim, yapmıştım ama içerisine mesela çok daha farklı şeyler koymuştum. Bugün sadece işte badem, biraz, e, damla çikolata ve muz koyacağım. Başka bir şey koymayı planlamıyorum. Belki biraz da tarçın atarım yine. Şimdi isterseniz başlayalım. Şöyle bademleri bir miktar çektireceğim. Hatta hepsini koydum gitti. Tadına bakayım. Aynen. Bu arada bu çiğ bademmiş arkadaşlar. Bunu hemen blenderdan geçireceğim. Ondan sonra uygulayacağım. Ne kullanıyorum? Bildiğimiz yulaf. Yani artık satılmayan yer yok herhalde. Bildiğimiz yulaf kullanıyorum. Şimdi şey, yulafı çektirmeyi düşünüyorum. Bir bardağını çok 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 az böyle çektireceğim. Ben mesela bu muzları alalı üç dört gün oluyor. Ee, ama şu muzu alalı örneğin iki buçuk. Yani rahat iki hafta oldu. iki haftayı da geçtiğini düşünüyorum. iki haftayı bayağı rahat geçti ve muzumun renginden de anlaşılacağı üzere muzum artık evrim geçirmiş. Ama baktığınızda bu tarz işte, e, çürümüş gözle baktığınız kahverengileşmiş muzlarınız varsa bunları da atmak yerine mesela böyle şeylerde kullanabilirsiniz. Hatta çok daha iyi olur çünkü iyice tadı şeyi çıkmış olacaktır. Şimdi benim bir tane kaldığı için bir tane onu atıyorum. Üç tane muz kullanacağım totalde. Bu muzumu çatalla mümkünse blenderdan, rondodan, o tarz bir şeyden geçirmeyin. Çünkü muzun gerçekten çok fazla suyu çıkıyor. Çok fazla suyunun çıkmasını istemiyorum. Ben sadece ezilmesini istiyorum. Bu şekilde çatalla eziyoruz. Evet, gördüğünüz gibi artık çift renkli olan, e, muzumu bu şekilde ezdim. Şimdi bademleri biraz ses çıkacağı için şey yapıyorum. yüz elli gram badem. üç muz kullandım ve yüz elli gram badem içi, kavrulmamış çiğ badem içini biraz, yani çok ufak ufak değil, biraz çektiriyorum. Evet, biraz dedim ama bu makinenin tabi ayarı bilmem nesi olmadığı için gördüğünüz gibi bayağı un gibi oldu yine. Yine arada ufak tefek büyükleri var. Buna da şükür diyoruz ve bu badem içlerimizi hop muzumuzun içine koyuyoruz. Bunu biraz böyle karıştırıyorum.
Sonra içerisine bir miktar tat vermesi amacıyla damla çikolata atacağım. Ne kadar atacağım? Avucumla göstereyim. Böyle. Şu kadar. Hatta biraz daha atayım. Şu kadar daha. Bende şey yok ya, ölçü olayı yok yani. Hani bir kek yapıyorum. Yağı mesela hep kafama göre koyuyorum. Ne bileyim, sütü hep kafama göre koyuyorum. Bazen iki yumurta kırıyorum, bazen üç yumurta kırıyorum. Tamamen doğaçlama. Ha, içerisine biraz tarçın atacağım. Tarçın arkadaşlar şey, çok, e, tok tutan bir besin. Baharat. Yani böyle bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı kadar tarçın koydum içerisine ve şey, mesela akşamları ya da, e, akşam yemeğini yediniz saat işte altıda yedide her neyse ve saat dokuzda mesela çok acıktınız. Hani çok az yediniz ya da herhangi bir şey. Böyle, e, yemek yemektense örneğin bir bardak sütün içine biraz böyle tarçın atın. Toz tarçın. Aa, bunun yalnızca bir bardağını böyle blenderdan geçireceğim bu arada. İşte bir bardak sütün içerisine böyle bir çay kaşığı kadar toz tarçın atın. Onun için gerçekten inanılmaz tok tutacaktır sizi. Ve çok sağlıklı da. Ses için pardon. Bunu da içine koyuyorum. Daha toz istemiyorum aslında. Evet, bunu iyice böyle karıştırıyorum. Ha, içer, eğer isterseniz içine mesela şey, kuru üzüm. Ben kuru üzümü pek sevmediğim için, gerçekten hiç aram olmadığı için ne yazık ki çok üzülerek söylüyorum. Koymuyorum ama sevenler varsa koyabilir. Kalan yulafımı da atıyorum. Yani bildiğiniz tam iki bardak yulaf kullandım bu üç muz için. Yine duruma göre bakılır. Ne bileyim, muz eklenir, bilmem ne yapılır. Ben şimdi size göstereceğim şey kıvamını. Ki biraz yumuşak olsa bile olur. Tamamen sizin zevkinize kalmış, sizin şeyinize kalmış. Nasıl bir atıştırmalık öğün istediğinize kalmış. Yes. İyice bunları böyle karıştırdıktan sonra izninizle birazcık tadına bakıyorum. Hmm, çok güzel. Ben öyle çok özenmeyeceğim. Bunu yetmese Harika olacak. Böyle bir tane, yani orta boy bir kaşık aldım elime. Eğer şeyiniz varsa, ben hala alamadım, yok maalesef. Bu dondurma kaşıkları var ya. Onlardan alıp böyle mesela bir tanesini gerçekten ortak bir ölçü çıkarabilirsiniz. Ama böyle gözünüz şeyse ya da ben farklı boylar istiyorum kardeşim de diyebilirsiniz tabii. O da bir seçenek. Şöyle ellerimi biraz yıkayayım, sileyim. İşte böyle birer kaşığını koyuyorum. Bunları bu şekilde koyduktan sonra ben bir de böyle biraz şekil vereceğim. Kusura bakmayın. Ellerimi yıkadım. Artık ben yiyeceğim, yıkamasam ne olur yani. Şu şekilde şekil veriyorum. Evet, gördüğünüz gibi atıştırmalıklarımız şu anda hazır. Şimdi ne yapacağım bunları? Hemen, e, ısıttığım bir fırın var. Bir tane fırınım var. Isıttığım bir fırına niye biri ekliyorum oraya? Isıttığımız fırına, e, bir on on beş dakikalık atıyoruz. Arada böyle bakın. Sadece şey, e, böyle dokunabilirsiniz hatta. Sertleşmesi, bütün halde kalması bile yeterli. Hani böyle kek gibi kabarıp pişecek bir şey değil çünkü bu. Ya ara ara kontrol ederek pişirirseniz sizin için iyi olur, faydalı olur. Fırına atıyorum. on dakika sonra görüşmek üzere. Fırına koydum. Eşyaları kaldırırken ne buldum dersiniz? Keşke az önce bulsaydım. Kuru dut buldum ve bu kuru dutla da hemen bir tane daha yapmak istiyorum. Hem şu kakaolu nasıl oluyor onu da bir görelim dedim kafadan. Şimdi hemen iki tane muzum kalmıştı. İki muzumu kullanıyorum. İki muzumu hemen ezeceğim. İçerisine kalan böyle hemen bardağın dibinde arkadaşlar. Yarım avuç bile değildir. Kalan çikolatamı koydum. Bunu güzelce şimdi ne yapıyorum? Eziyorum. Böyle bir avuç kadar ve bir avuç kadar daha. Çok az, çok çok az kakao katıyorum. Ne kadar dersiniz? Böyle hemen aa, dökülürsen eğer bir tatlı kaşığı kadar karıştırıyorum. Bu sefer içerisine tarçın falan atmadım.
Sonra hemen yavaş yavaş, çünkü iki muz ekledim. Bir bardak şeyimi, yulafımı ekliyorum, karıştırıyorum. Eğer işte çok sulu falan gelirse böyle bir yerinden de biraz ekleyeceğim. Bir yarım bardak daha aldım. Biraz daha ekleyeceğim. Evet, bu da okey. Şimdi diğer tepsime de bunu yapacağım. Azıcık tadına bakayım mı? Hmm. Mesela diğerinden çok çok daha tatlı, öyle söyleyeyim. Eğer mesela tatlı seviyorsanız, tatlı şeyler seviyorsanız kakaolu yapabilirsiniz. Sanırım dut da tat vermiş. Aynı şekilde. Bakın yulafı aslında bir parçasını ezmemdeki sebep, blenderdan geçirmemdeki sebep işte buydu. Şimdi bu şekilde görüntü olarak, görüntü olarak gerçekten çok daha güzel gözüküyor ama e, çok çok parçalanıyor. Birbirinden çok fazla parçalanıyorlar, ayrılıyorlar. O yüzden böyle en azından yarım bardağını bile olsa blenderdan geçirmeniz faydalı olabilir. Daha hani kurabiyevari durur. Ama dediğim gibi yani bu şekilde daha şey gözüküyor. Daha bir bence güzel gözüktüğü doğru yani. Tatam. İkisi de fırından çıktı. Bunu önce aldım. Önce koyduğum için bunu yeni aldım. Ee, gerçekten ikisi de çok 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 güzel gözüküyor. Sadece şunu söyleyebilirim. Bakın altı, alt kısımları şu şekilde birazcık olsun kızardığında almanız gerekiyor. Çünkü zaten kurudukça da e, şu an sıcaklar, kurudukça da biraz sertleşeceklerdir. Yani taş gibi olmalarını ben beğenmiyorum. Taş gibi istiyorum, öyle seviyorum diyorsanız altı iyice kıpkırmızı olsun derim. Mesela siyahlarda, bunlar şu an sıcak ama altının rengini biraz daha zor anlarsınız. Gördük mü? Gördük. Böyle. Bunlar şimdi birazcık soğusun. Sonra ben bunları böyle bir kabın içerisine koyacağım. Bence yapın, bence bir deneyin derim. O zaman hadi yapın. Hadi bakalım. Ee, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım Yakın zamanda yine görüşürüz. Bence bu tarz atıştırmalıklar yapın. Ara öğünlerde işte oturup yemek yemek yerine, mesela bir öğün, kocaman bir öğün daha yemek yerine mesela, eee, işte öğle yemeğinizde daha az yemek ve daha işte midenizin daha kolay sindirebilmesi için mesela ara öğünlerde sabah ve, e, öğle arasında mesela örneğin bir tane kurabiye büyüklüğünde bundan yediğinizde gerçekten oldukça sizi tok tutacaktır ve o ana öğününüzde, öğle yemeğinizde ya da akşam yemeğinizde her neyse gerçekten daha az yiyeceksinizdir. Midede sürekli yavaş yavaş da olsa sürekli çalıştığı için rahat edecektir. Bir anda tıka basa yediğinizde mide afalladığı için mide ağrısı yaşıyorsunuz. Ki ben bunu çok fazla yaşıyorum. Yani sürekli sabahtan akşama hiçbir şey yemiyorum ve oturduğumda hayvan gibi yiyorum ve inanılmaz bir mide ağrım oluyor. Mide problemim yok. Sadece yeme bozukluğundan kaynaklı. O yüzden bu tarz ara öğünlerle güzel gözüken ve tadı işte fena olmayan, çekici olan, kendi lezzetinize, damak zevkinize göre zaten şekil verebilirsiniz bunlara. Bu tarz şeyler yaparsanız sizin için faydalı olur diye düşünüyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.